İskenderun Yenişehir Mahallesi yirmi yedi Sokak.
Gençler yanmaktan itfaiye merdiveniyle kurtarıldı.
Çok şükür kurtuldular.
Hatay'ın İskenderun ilçesinde bir apartman dairesinde çıkan yangında yükselen alevlerin büyük korku yarattığı olay yerinde ev içerisinde sıkışan gençler, son anda uzatılan itfaiye merdiveniyle kurtarıldı. Yenişehir Mahallesi yirmi yedinci Sokak üzerinde bulunan bir apartmanın son katındaki dairede yangın çıktı. Alevlerin sardığı evin penceresinden dışarı yükselen alevler mahalle sakinlerine korku dolu anlar yaşattı.
İskenderun yirmi yedi Sokak Yenişehir Mahallesi.
İtfaiye çocukları kurtarmaya çalışıyor.
Yangın sırasında evin arka kısmındaki odaya sığınan iki genç, çaresizce kurtarılmayı bekledi. Alevlerin giderek evin diğer alanlarına da sıçradığı, çevredeki vatandaşların da nefeslerini tuttuğu yangın yerine kısa sürede yetişen itfaiye ekipleri dar olan yerde araçların da park etmesiyle girmekte zorluk yaşadığı gözlendi. Yanan binada bir tarafında yangını söndürmek için çaba harcayan itfaiye ekipleri diğer yandan ise içeride mahsur kalan iki genci kurtarmak için canla başla çaba harcadı.
Birincisini kurtardılar. Hadi ikincisini de ya Allah.
Ekipler, alevlerin sardığı binadan iki genci itfaiye merdiveniyle sağ çıkarıp, aşağı indirmeyi başardı. Yangın söndürüldü, ancak dairedeki eşyaların ise kullanılmaz hale geldiği bildirildi.
Çok şükür kurtuldular.